Merhabalar arkadaşlar. Bugün 1739 Milli Eğitim Temel Kanunu'nun ikinci bölümündeyiz. Bu bölümü sizlere çok güzel örneklerle anlatacağım ve belki not tutmanıza gerek bile kalmayacak. Evet, başlıyoruz. Türk Milli Eğitim Sistemi iki ana bölümden oluşur. Bunlardan bir tanesi örgün eğitim, ikincisi de yaygın eğitimdir. Örgün eğitim nedir? Okul öncesi, ilk öğretim, ilk öğretim dediğimiz şey ilkokul ve ortaokulu kapsar. Orta öğretim yani lise ve yüksek öğretim olmak üzere 4 bölümden oluşur. Yaygın eğitim ise örgün eğitimin yanında veya onun dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümünü kapsar. Şimdi biraz önce saydım ya örgünleri. Örgün eğitim sisteminde okul öncesi, ilk öğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim dedim. Şimdi onları teker teker amaçlarını ve kapsamlarını söyleyeceğim. Zaten sorular buradan çıkar. Ne yapar? Amaç ve görevler verir. Yukarıdakilerden hangisi hangi eğitimin amaç ve görevlerindendir der. Siz de içerisinden okul öncesi, ilk öğretim diye seçebilirsiniz. Ya da daha başka. Evet, başlıyorum. Birincisi okul öncesi eğitim. Okul öncesi eğitim mecburi ilköğretim çağına gelmemiş çocukların eğitimini kapsar ve zorunlu değildir. Ve okul öncesi eğitimin amaç ve görevleri de şunlardır. 4 tane amaç ve görevimiz var. Birincisi, çocukların beden, zihin ve duygu gelişimlerini sağlamak ve onlara iyi alışkanlıklar kazandırmak. Diğerleriyle karıştırmayacağız. Neden? Beden dediğimiz şey, çocuk belki o zaman arkadaşlarıyla beraber top oynayacak, el kol koordinasyonu değil mi? Ya da işte makas tutacak. Nedir bu? Onun bedensel olarak gelişmesini sağlar. Zihin. Siz ona saymayı öğreteceksiniz. 1, 2, 3. Belki küçük ezberler vereceksiniz, söyleterek ezberleyeceksiniz. Bu da zihin gelişimlerini sağlar. Artı duygu gelişimleri. Çocuk çeşitli duyguları öğrenir okulda, değil mi? Belki anne sevgisinden yararlanmayan bir çocuk öğretmeni çok severek onu da belki o sevgiyi aşılayabilir. Ya da arkadaşlarıyla beraber arkadaşlığı geliştirir, paylaşımı öğrenir, değil mi? Duygu da budur. Ve iyi alışkanlıklar kazanmalarını sağlamak. İyi alışkanlıklar nasıl kazanır? Hemen bir ana sınıfı düşünelim. Hemen bir beslenme saatleri oluyor. Beslenme saatlerinde yemeklerini yerken belki arkadaşlarıyla paylaşım yapıyor. Ya da beslenmeye başlamadan önce hep beraber bir şükür duası ediyorlar. Bunların hepsi nedir? İyi alışkanlıklar içerisine girer. İkinciye geçtim. Onları ilk öğretime hazırlamak. İlk öğretim, ilkokul, ortaokulda ilk öğretim hazırlandığına göre bu çocuk okul öncesinde diyoruz. Hemen biliyoruz zaten. Üçüncüsü, şartları elverişsiz çevrelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı hazırlamak. Nedir bu? Örneğin çocuk evde hiç makas tutmasını bilmiyordur, hiç kalem tutmasını bilmiyordur. Direkt bu çocuğu birinci sınıfa aldığımız zaman bu çocuk bocalar, değil mi? Belki diğer çocuklar bunları biliyorlar. Bunun için ne var? Okul öncesi var. Okul öncesinde ne yapılır? Bu eksikler tamamlanır. Bir dördüncüsü de çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak.
Okul öncesi bakın Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak denir. Yazmıyoruzlar çocuklar çünkü. Ne yapıyor? Çocuklar hep kulaktan dolma öğrenirler, değil mi? O yüzden okumadan önce kulaktan dolma öğrendiklerinden dolayı onların güzel konuşanlar nedir? Güzel kitap okuyanlar çoğunlukla işte okumuş insanların diksiyonları, konuşmaları daha iyidir. Bir öğretmenin çocuğun da konuştuğunu dinlemesi onun yine güzel konuşmasını ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Evet, okul öncesinin amaç ve görevleri bunlar. Okul öncesi nasıl kurulur? Okul öncesi eğitim kurumları bağımsız anaokulları olarak kurulabileceği gibi ilköğretim okullarına bağlı ana sınıfları şeklinde de kurulabilir. İlköğretim okullarına bağlı dediğim ilkokula bağlı ana sınıfı, ortaokula bağlı ana sınıfı olarak kurulabilir. Ya da diğer öğretim kurumlarına bağlı uygulama sınıfları olarak açılabilir. Diğer öğretim kurumlarına bağlı uygulama sınıfları. Sadece ilkokul ve ortaokulda ana sınıfı oluyor ya da bağımsız anaokulları oluyor. Bunu aklımızda tutalım. Okul öncesi eğitim kurumları nerelerde ve hangi önceliklere göre açılacağı Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak yönetmeliklerle ne yapıyor efendim? Düzenleniyor. Okul öncesi bu kadar. Geldik ilköğretime. İlköğretimin tanımı değişti. Son tanımı, güncel tanımı veriyorum ben size. Dinliyorsunuz. Mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş grubundaki çocukları kapsar. Çocuğun ilkokulun birinci sınıfında o yılın 31 Aralık'ına gelen gününde 72 ayını dolduran çocuklar ilkokul 1'e başlayabilir. Tanımı tamamen böyle verebilir. Dikkat edelim. Tekrar okuyarak söylüyorum. Mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş grubundaki çocukları kapsar. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın 31 Aralık tarihinde 72 ayını dolduran çocukların kaydı yapılır diyoruz. Bunu ne yapar? 31 Aralık demez. 30 Eylül der, 31 Ekim der, değil mi? 31 Aralık yılın son günü. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz. 6-14 yaş ve 31 Aralık'ta 72 ayını dolduran çocuk. Bitti. Burayı kapattık. Ancak çocuğun gelişim durumuna bağlı olarak bir yıl çocuk erken de kayıt edilebilir. Bir yıl geç de belli geçesi ne yapılabilir? Kayıt edilebilir. İlköğretimin amaç ve görevleri var. 3 tane ilköğretimin amaç ve görevi var. Onlara bakalım. Her Türk çocuğu diye başlıyorsa ilk öğretimdir efendim. Tamam mı? İlkokuldur diyelim. Yani ilk öğretim, ilkokul. Her Türk çocuğuna iyi vatandaş olmak için gerekli temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıkları kazandırmak, onu milli ahlak anlayışına uygun olarak yetiştirmek. İyi bir vatandaş olmak için bilgi, beceri, davranış, alışkanlık diyor. İyi alışkanlıklar okul öncesindeydi. Burada bilgi, beceri, alışkanlık ilk öğretim çağında ne yapılıyor çocuklara veriliyor. 2.
Geçen videoda söylemiştim bu çok gelecek diye. Her Türk çocuğuna ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetişecek ve bir üst öğrenime hazırlayacaktır efendim. İlk öğretim görevlerinden bir tanesi budur. Üçüncüsü, ilk öğretim yılının son ders, ilk öğretimin son ders yılının ikinci yarısında öğrencilere orta öğretime devam edebilecek okul ve programların hangi mesleklerin yolunu açabileceği ve bu mesleklerin kendilerine sağlayacağı yaşam standartı konusunda tanıtıcı bilgiler vermek üzere rehberlik servislerince gerekli çalışmalar yapılır diyor. Yani nedir? İlk öğretimin son ders yılının ikinci dönemi, 8. sınıfın ikinci döneminde ne yapılır? Rehberlik dersleri olur. Zaten öğretmenlerimiz bilir ama öğretmenliğe, canım aday öğretmenlerim, sizler de inşallah bizler gibi öğretmen olacaksınız. Bilmiyorsanız hemen söylüyorum. Rehberlik derslerimiz var. Ancak sadece 8. sınıfta rehberlik dersi adı altında resmi olarak bir dersimiz var. İkinci döneminde ne oluyor? Çocuklara rehberlik yapılıyor ve hangi okullara nasıl gidilebilecekleri şeklinde yönlendirmeler yapılıyor. Burada bundan bahsediyor. Kuruluşları diyoruz. İlköğretim kurumları ilkokullar ve ortaokullar olarak bağımsız kurulabileceği gibi aynı kampüs içerisinde de belli şartlarda şöyle, çok özür diliyorum. Oraya alacağım baştan. İlköğretim kurumları ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar olarak kurulması esastır. Ancak imkan ve şartlara göre ortaokullar ilkokullarla beraber ya da ortaokullar liselerle beraber kurulabilir diyoruz. Bakın, ortaokulu ortaya aldım, ilkokul lise dedim. Ortaokullar ilkokullarla, ortaokullar liselerle. Lise ile ilkokul beraber kurulamıyor. Aman dikkat, bu sorularda da aynı şekilde çıkabilir. Biliyorsunuz ilköğretim kurumları 4 yıl süreli ve zorunlu ilkokullar ile 4 yıl süreli zorunlu farklı programlar arasında tercihe imkan veren ortaokullar ve İmam Hatip ortaokullarından oluşuyor diyor. Ve yine ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin hayatı isteğe bağlı seçmeli ders olarak okutulur. Bu okullarda okutulacak diğer seçmeli derslerde İmam Hatip ortaokulları ve diğer ortaokullar için oluşturulacak program seçenekleri bakanlıkça belirlenir. Şöyle bir durum var. Ortaokullar, İmam Hatip ortaokulları da var biliyorsunuz. Ortaokullarda seçmeli dersler var ama İmam Hatiplerdeki seçmeli dersler çok daha farklı seçmeli dersleri de var. Normal ortaokullardan farklı. Bunlar da ne yapıyor? Bahsediyor. Ama bizim kendi ortaokullarımızda nedir? Hazreti Peygamber'in hayatı ve nedir? Kur'an-ı Kerim seçmeli dersler arasında yer alıyor. Şu da çıkabilir bakın. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan köylere ilk öğretim bölge okulları ve buna bağlı pansiyonlar açılabilir. Gruplaşmanın mümkün olmadığı yerlerde yatılı ilköğretim bölge okulları kurulur. Hemen söylüyorum. Köyler var.
Dağınık, az nüfuslu bir tane merkez köy seçiyorsunuz. Buraya çocukları getiriyorsunuz. Buraya ne açıyorsunuz? İlk öğretim bölge okulu açıyorsunuz. Pansiyonda olabiliyor. Ama nüfusunun gruplaşmanın mümkün olmadığı yerlerde bakın diğeri ilk öğretim bölge okuluydu. Bu da yatılı bölge okulu. Çocuklar ne yapacaklar burada? Yatılı olarak kalmak zorunda kalacaklar. Çünkü evlerine gidiş geliş yapamayacaklar. Evet, ilk öğretimi de bitirdik, geride bıraktık, geldik orta öğretime. Orta öğretimin kapsamı. Orta öğretim ilk öğretime dayalı. Tanımdan ilk öğretime dayalı dersek hemen orta öğretimi ne yapacağız? Anlayacağız. Lise yani, onu söyleyeyim. İlk öğretime dayalı 4 yıllık zorunlu örgün veya yaygın öğrenim veren genel, mesleki ve teknik öğretim kurumları ile mesleki eğitim merkezlerinin tümünü kapsar. Bu okul ve kurumları bitirenlere bitirdikleri programın özelliklerine göre diplomaları verilir. Ancak mesleki eğitim merkezi öğrencilerinin diploma alabilmeleri için Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen ortak dersleri bitirmeleri gerekir. İzninizle. Şimdi burada şöyle bir madde var. Orta öğretimden yararlanma hakkı. Biliyorsunuz son dönemlerde orta öğretime geçmek için çocuklar sınava girdiler ya da adreslerindeki bölgelere gittiler. Bunların bakalım yönetmekte nasılmış, onları teker teker okuyalım. Şimdi orta öğretimde ilk öğretimini tamamlayan ve orta öğretime girmeye hak kazanmış olan her öğrenci o orta öğretime devam etmek ve orta öğretim imkanlarından ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanmak hakkına sahiptirler. Demek ki ilk öğretimi bitirenler bundan yararlanabilir diyoruz. Amaç ve görevlere geçiyoruz. Amaç ve görevi iki tane. Hatırlıyorsunuz okul öncesi ilk öğretimde. Bu da orta öğretim amaç ve görevleri. Hemen söylüyorum, hemen okuyorum. Atladığım bir şey olmasın, söyleyebilirim aslında ama sonra size açıklamasını yaparım. Bütün öğrencilere orta öğretim seviyesinde asgari ortak bir genel kültür vermek suretiyle, orta öğretim seviyesi dediği için zaten burada söylüyor. O yüzden bu cümleyi almayabilir. Onlara kişi ve toplum sorunlarını tanımak. Bakın kişi toplum sorunu geldi. Tanımak ama. Kişi toplum sorunlarını tanımak, çözüm yolları aramak ve yurdun iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmasına katkıda bulunmak, bilinci ve gücü kazandırmak. Bakın hem sorunları tanıtıyor hem de buna katkıda bulunmak için bilinci kazandırıyor. Buraya dikkat edelim çünkü yüksekle karıştırmayacağız. Tamam, burayı anladık. 2. Öğrencileri çeşitli program ve okullara ilgi, istidat, kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yüksek öğretime veya hem mesleğe hem de yüksek öğretime veya hayatı ve iş alanlarına hazırlamaktır. Nedir bu? Nedir? Normal çocuk işte Anadolu Lisesi'nden mezundur, Fen Lisesi'nden mezundur. Ne yapar? Bu çocuklar üniversite sınavlarına girerler değil mi? Buna yüksek öğretime hak kazanır. Ama bazıları da meslek eğitim mezunudur. Direkt mesleğe yönlendirilir. Burada bunu söylemek istiyor. Hem mesleğe hem de yüksek öğretime ne yapıyor? Yönlendirebiliyor.
Yine burada öğrencinin istekleri, kabiliyetleri ama aynı zamanda da toplumun ihtiyaçları arasında denge sağlanması gerekiyor. Ben çok istiyorum şu bölümde yığılma yapalım değil. Her bölüme ne yapacağız ya toplumun ihtiyaçlarını göz önüne alacağız. Kuruluşları. Orta öğretim çeşitli programlar uygulayan liselerle mesleki eğitim merkezlerinden meydana geliyor efendim. Tekrar burada nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde, Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerekli görülen yerlerde orta öğretimin genel, mesleki ve teknik orta öğretim programlarının bir yönetim altında uygulayan çok programlı liseler kurulabilir. Çok programlı lise duymuşsunuzdur mutlaka. Yine orta öğretim kurumlarının öğrenim süresi uygulanan programın özelliğine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nca tespit ediliyor. Evet, burası da tamam. Şimdi orta öğretime yöneltme nasıl oluyor ona bakacağız. Yöneltme nerede başlar? Yöneltmeyi bundan önceki videomuzda öğrenmiştik. Lütfen onu izlemediyseniz onu da izleyin. Yöneltme ilk öğretimde başlıyor ve daha sonra da orta öğretime devam ediyor. Ama şöyle bir cümle kurar. Yöneltme ilk öğretimde başlar. Yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için orta öğretimde devam eder diyor. Yine yöneltme esasları ve çeşitli programlar ve orta öğretim okulları arasında yatay ve dikey geçiş hakları var. Bunların şartları var. Bu da kim tarafından belirleniyor yine? Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirleniyor. Şimdi yüksek öğretime geçiş yine bu orta öğretim içerisinde hemen söylüyorum. Lise veya denge okulları bitirenler yüksek öğretim kurumlarına girmek için aday olmaya hak kazanırlar. Hangi yüksek öğretim kurumlarına, hangi programları bitirenlerin nasıl girecekleri, giriş şartları Milli Eğitim Bakanlığı'yla işbirliği yaparak Yüksek Öğretim Kurulu tarafından tespit edilir. Sadece Yüksek Öğretim Kurulu değil, Milli Eğitim Bakanlığı'nca Yüksek Öğretim Kurulu ne yapıyorlar? İşbirliği yapıyorlar ve şartları belirliyorlar. İmam Hatip Liseleri. İmam Hatip Liseleri nasıl öğrenciler yetiştirir? İmamlık, hatiplik ve Kur'an kursu öğreticiliği gibi dini hizmetlerin yerine getirilmesi ile görevli elemanları yetiştirmek üzere Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılan orta öğretim sistemi içinde hem mesleğe hem yüksek öğretim hazırlayıcı programlar uygulayan öğretim kurumlarıdır. Zaten biliyorsunuz, tık diye bunu işaretlersiniz. Bir de güzel sanatlar eğitimi var. Bu da çıkabilir. Güzel sanatlar alanlarında özel istidat ve kabiliyetleri belirlenen çocukları küçük yaşlardan itibaren yetiştirmek üzere ilk öğretim ve orta öğretim seviyesinde ayrı okullar açılabilir veya ayrı yetiştirme tedbirleri alınabilir. Özellikleri dolayısıyla bu kuruluş işleyiş ve yetiştirme ile ilgili esasları ayrı bir yönetmelikle ne olur? Düzenlenir.
Geldik yüksek öğretime. Evet, iki tanecik sayfamız kaldı. Çok güzel. Bunu da hemen geçelim. Yüksek öğretim orta öğretime dayalı ve en az 2 yıllık yüksek öğretim veren eğitim kurumlarının tümünü kapsar. Ne vardı? Ön lisans, lisans ve yüksek lisans değil mi? Ön lisans 2 sene, lisans 4 sene, yüksek lisans da artık ne kadar <laughs> sene olursa diyeceğim. Normalde 2 seneydi ben başvurduğumda ama farklı dersleri almak zorunda kaldım. 3'ü uzattım. Sonra hamile kaldım efendim. <laughs> Çocuk öyle olunca çocuğun doğurması falan filan derken 1 sene daha uzattım. 4 senede yüksek lisansı bitirmiş oldum. O birazcık uzatmaya dayalı. Evet. Yüksek öğretimde devam ediyoruz. Yüksek öğretimin amaç ve görevleri milli eğitimin genel amaçlarına ve temellerine uygun olarak 6 tane maddemiz var. Ne yapabiliriz biliyor musunuz? Eleyebiliriz. Yani okul öncesini öğrendim. İlk öğretimi öğrendim. Orta öğretimi de öğrendim. Eleyerek hangisinin yüksek öğretim olduğunu öğrenebiliriz. Şimdi okuyorum ve açıklayacağım. Öğrencileri ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yurdumuzun bilim politikasına, politika geldi. Tamam, bilim politikası geldi. Hemen yüksek öğretime işaretliyorum. Hani şöyle düşünüyorum, 18 yaşından sonra çocuklar büyüyorlar, 20 falan filan ne yapabiliyorlar? Politikaya ayak basabiliyorlar. Bilim politikasına ve toplumun yüksek seviyede ve çeşitli kademelerdeki insan gücü ihtiyaçlarına göre yetiştirmek. Güzel. Bunu böler. Toplumun yüksek seviyede ve çeşitli kademelerdeki insan gücü. Yüksek seviyede, yüksek seviyede diyorsa yüksek eğitim, onu düşünün, tamam mı? Yüksek seviyedeki çeşitli kademelerdeki insan gücü neyle olur? Üniversite öğrencilerle olur. 2. Çeşitli kademelerde bilimsel öğretim yapmak. Bu da çok belli zaten. 3. Yurdumuzu ilgilendirenler başta olmak üzere bütün bilimsel, teknik ve kültürel sorunları çözmek için bilimleri genişletip derinleştirecek inceleme, araştırmalarda bulunmak. Bakın burada sorunları çözmek dedi. Diğerinde farkında oluyorlardı değil mi? Orta öğretimde farkındalık vardı. Burada sorunları çözmek için bilimleri genişletip derinleştirerek inceleme ve araştırma. Üniversite hayatımız inceleme ve araştırmalarla geçti. Benim zamanımda kütüphanelerden çıkmıyorduk ama şimdi tabii ki her şey daha da kolay. Ben mezun olalı söylemesi ayıp 19 sene oluyor efendim. Yurdumuzun dörde geçtim. Yurdumuzun türlü yönde ilerleme ve gelişmesini ilgilendiren bütün sorunları hükümet ve kurumlarla da el birliği etmek suretiyle öğretim ve araştırma konusu yaparak sonuçlarını toplumun yararlanmasına sunmak ve hükümetçe istenecek inceleme ve araştırma sonuçlandırılarak düşüncelerini bildirmek. İncelemeleri, araştırmaları sonuçlandırıyorsunuz ve düşüncelerinizi ne yapıyorsunuz? Bildiriyorsunuz.
Beşinci maddemiz, araştırma ve incelemenin sonuçlarını gösteren, bilim ve tekniğin ilerlemesini sağlayan her türlü yayınları yapmak. Bir sonraki maddemizde, son maddemiz, Türk toplumunun genel seviyesini yükseltici ve kamuoyunu aydınlatıcı bilim verilerini sözle, yazı ile halka yaymak ve yaygın eğitim hizmetlerinde ne yapmak efendim? Bulunmaktır. Kuruluşları bakımından. Bitti. Kuruluşlarına geldik. Kuruluşları bakımından kaça ayrılır efendim? 7'ye ayrılır. Şimdi kolay ezberlemeniz için bir sıraya sokuyorum. Bunu yazılı şeklinde söylemiyorum. Üniversite, tamam mı? Fakülte, yüksekokul, meslek yüksekokul, enstitü, konservatuvar, uygulama ve araştırma merkezleri. Bir sıraya soktum yanlış olmasın diye buradan tekrar kontrol ettim. Bu şekilde ezberlerseniz daha iyi olur. Yükseköğretim kurumlarının amaçları, açılış, kuruluş ve işleyişiyle ilgili öğretim elemanlarına ilişkin esaslar, yükseköğretim kurumları ile ilgili diğer hususlar özel kanunlarla belirlenir. Dikkat! Burada yönetmeliklerle belirlenir. Milli Eğitim Bakanlığı'nca Yüksek Öğretim Kurulu'nun yönetmeliğiyle falan filan değil. Tekrar okuyorum. Ya da tekrar okumuyorum. Bundan sonrasını burada yazarım. Siz oradan tekrar bakarsınız. Dikkat edelim. Evet, bir sonraki son maddelerimizden bir tanesi yükseköğretimin düzenlenmesi. Yükseköğretim, milli eğitim sistemi çerçevesinde öğrencileri lisans öncesi, lisans ve lisansüstü seviyelerinde yetiştiren bir bütünlük içerisinde düzenlenir. Söylemiştim zaten. Ve bir bütünlük içerisinde çeşitli görevleri yerine getiren farklı seviyelerdeki öğretim yapan kuruluşlar vardır. Ve bunlarda da yine yatay ve dikey ve yatay geçiş yolları da açık tutulur efendim. Yüksek öğretimin paralı oluşu, yüksek öğretim paralıdır. Başarılı olan fakat maddi imkanları olmayan öğrencilere kayıt ücretleri, imtihan harcı gibi her türlü öğrenim giderleri, burs, kredi yatırılık ve benzeri yollarla ne yapılıyor efendim? Sağlanıyor. Dikkat! Öğrenim harç ve ücretlerinin tutarları ve bunların ödenme tarzlarıyla burs ve kredilerin tutarları ve bunların veriş esasları Maliye Bakanlığı ile birlikte hazırlanacak yönetmelikle düzenlenir. Maliye Bakanlığı ile birlikte hazırlanacak. Tamam mı? Para devreye girerse nereye devreye girer? Maliye devreye girer. Evet. Bazı alanlar için mecburi hizmet karşılığı öğrenci yetiştirilmesi hakkındaki hükümler saklıdır diyor. Bu bir yerinizde, bu bir aklınızın bir köşesinde bulunsun. Belki böyle bir madde çıkar. Bakalım nasıl olacak onu bilemiyorum. Evet. Son madde. Madde 39. Yüksek öğretimde öğretim elemanlarından, tesislerden ve öğrencinin zamanından en verimli bir şekilde yararlanmayı mümkün kılacak ve çeşitli bölgelerdeki yüksek öğretim kurumlarının dengeli bir şekilde gelişmesini sağlayacak tedbirler alınır. Yüksek öğretimin bütününü kapsayan ve orta öğretimin ilgisini sağlayan bir planlama düzeni kurulur. Evet, ikinci bölümümüzü bitirdik. Bundan sonra